Efendim merhabalar. Şimdi insan kadar kendi bindiği dalı kesen yok. Şimdi dünyada hep böyle kapitalist, modernlik ve medeniyet adı altında önce insanları böyle sağlıksız gıdalara yönlendirdiler. Sonra sağlıksız hayata yönlendirdiler. Adına medeniyet dediler. İnsanları bozup sonra ilaç sektörüyle falan ne yapıyorlar? Bir daha soyuyorlar. Önce bozarken bir soyuyorlar. <laughs> Sonra bir de tamir ederken bir daha soyuyorlar. Sonra bu insan denen canlı da medeniyet modernlik diyor. Aha medeniyet modernlik. Buna biz kısaca salaklık diyoruz. Aptallık diyoruz. Medeniyet akıllı olmaktır. Doğruyu görebilmektir. Tamam mı? Yani akıllı olmaktır. Medeniyet, tamam mı? Yozlaşmamaktır. Medeniyet kültürdür. Medeniyet edeptir. Medeniyet ardır. Medeniyet günaha girebilirsin ama günahını meşrulaştırmamaktır. Medeniyet saygıdır. Tamam mı? Medeniyet sağlıktır ve hepsi bunu getirir. Tamam mı? Görgüdür. Anam bu var ya, nerede bir tane görgüsüz, sonradan görme ve işte bu tuzağın içine düşmüş varsa biz medeniyiz, görgülüyüz, olu bulu, aha görgülüsü. Medenisi. Biz kısaca ona aptal ve salak. Biz değil yani. Bunlar diyor zaten. Diyor mu? Önce bozarken modernlik ve medeniyetlik adına ne sağlık bıraktı, ne ahlak bıraktı. Ortada insandan geriye bir şey kalmadı. Sonra tabir ederken de işte psikolog, psikolog tamam onlar da iş yapacak, ayrı bir konu. Ama yani gerek fiziken gerek ruhen bir de bunu tamir etmek için sana ne yapıyor? Oh, bir de seni soyuyor. Sen de kendini akıllı zannediyorsun. Saygılar. Ha öyle.